Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, AK Partililere yedi yıla yaklaşan dönemindeki hizmet ve yatırımları anlattı. Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen seksen birinci AK Parti İl Danışma Meclisi toplantısında kürsüye ilk olarak Konya Milletvekili Ziya Altunyıldız geldi. Meram'da hayata geçirilen projelerin Konya'ya ve Türkiye'ye örnek olduğunu kaydeden Altunyıldız, Başkan Kavuş'un Konya modeli belediyeciliğe Meram yorumu kazandırdığını vurguladı ve ekledi.
Meclis üyelerimizden ve tüm Meram sevdalılarından almış olduğu güçle ortaya koyduğu bu eserler için kendisine yürekten teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum kendisini.
Başkan Mustafa Kavuş da görevde bulunduğu son yedi yılın hizmet yolculuğunu teşkilat mensuplarıyla paylaştı.
Yaklaşık otuz yıl sonra Meram'da kabukları kırarak teşkilatımızla, il teşkilatımızla hep beraber, hep birlikte ikinci kez seçilmeyi Allah bizlere nasip etti. Bizleri ödüllendirdi. Hizmet etmek herkese nasip olmaz.
Özellikle kentsel dönüşüm ve tarihi miras yatırımlarına dikkat çeken Başkan Kavuş, Sahibi Ata Mahallesi'ndeki Şükran Kentsel Dönüşüm Projesi'nde iki etabın tamamlandığını, üçüncü etabınsa sona yaklaştığını belirtti. Başkan Kavuş, turizm ve sosyal hayat alanında da önemli adımlar attıklarını ifade etti.
Listra'daki kazı çalışmamız tamamlanmıştır, İlan olunur dediğimiz an inanın yüz binlerce e, buraya misafir gelecek.
Kooperatif modeliyle yürütülen kentsel dönüşüm çalışmalarının da başarılı şekilde devam ettiğinin altını çizen Başkan Kavuş, Dost Meram ve Mega projeleriyle çocuklara ve gençlere dokunduklarını, sosyal ve kültürel hayatı zenginleştiren yapay zekayı ilçenin hizmetine sunan yatırımlar gerçekleştirdiklerini belirtti.
Şehrimiz büyüyor. Acayip göç alıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle beraber ortaklaşa çalıştığımız işler var. Bunlardan bir tanesi Necmettin Erbakan Caddesi'ydi. Açılması en zor caddelerden bir tanesiydi. Selçuklu'yu Meram'a bağlayan, hatta oradan da Karatay'a, Çeçenistan'dan Karatay'a devam eden bir bağlantı yolu oluşmuş oldu. Alparslan Türkeş Caddesi yine öyle. At geçidiyle beraber hem açılmış hem de yenilenmiş oldu.
Başkan Mustafa Kavuş'un sunumunun ardından AK Parti Meram İlçe Başkanı Mehmet Mullafalıoğlu başkanlığında seksen birinci AK Parti Meram İlçe Danışma Meclisi toplantısına geçildi. Toplantıda geçmiş dönem çalışmaları değerlendirilip gelecek süreçte yapılacak çalışma stratejileri konuşuldu.